Çok, çok özel bir şeymiş gerçekten. Freddy oynanıyor tekrardan. Çok geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun. Bu arada. İnşallah yani sadece bir soğuk algınlığı falan gibi bir şeydir yani. Çok çok geçmiş olsun. Hiç zamanı değil korona falan varken. God of Tears. Parlayan Yıldızlar takımı. God of Tears Parlayan Yıldızlar takımı olarak Killer oynuyor. Birini gördü. Bir dakika. Kim o? O be. Evet. Birini gördü. God of Tears. Aa, güzel fakeledi. Güzel fakeledi. Palete doğru yaklaşmasını sağladı ve geri geri yaparak çıktı. Bu arada geri geri yaparak çıkmak katil için çok önemli bir şey. Çünkü önünüzdeki kırmızı alanı Survivor'a göstermeden dönmüş oluyorsunuz. Survivor nereye döndü, yüzünüzün nereye dönük olduğunu anlamıyor. Akıyoz'u banlayalım mı? Güzel maç, güzel. Çok tatlı maç çıktı bu arada. Hoppa! İlk hitini aldı profesör. İlk asılan da Akame. Orayı saldı. Şu paletten kurtulmak asıl amacı oldu. Çünkü o onunla meşgulken kendisi de bununla meşgul olmasından dolayı. Bayağı iyiymiş bu karakterde. Karakter bayağı sağlam bu arada yani. 5 saate yaklaştık. Bugün 6 saati rahat ya. Killer'a bakalım. Onu gördü mü? Görmüş. Onun peşinden koşuyor zaten. Aa, güzel. Şu mekaniği sonradan eklediler bu arada. Bu kapılar yoktu önceden. Şimdi kapıyı killer açmak zorunda. Yani fena fake değil ama yemezdi zaten galiba. Yani çok predict etti bence onu. Aa, orası basement. Profesörü basement'a atıyor. Profesörü basement'a attı. Herhangi birisi var mı etrafta? Var. Stomp.
Bulamadı, tamam. Devam ediyor. Buraya trap'ını, Blood'ı neydi? Kan havuzunu koydu ki kan havuzu rüyadayken geçerseniz bağırıp yerinizi belli etmenize sebep oluyor. Yarın erken başlar. Yarın erken başlar. Bugün erken başlayamamasının tek sebebi ben bir saat boyunca Dead by Daylight'ı açmaya çalıştım. Dead by Daylight error verdi. Yarın en geç 4-5 yaparız. 4 yapmaya çalışacağım açılışı. Eyvallah. Şimdi haydi bakalım. İkinci seviyeye geçmiş oldu. Ha. Buradaki mantık da şu, size söyleyeyim. Kendisine vurdurduğu zaman adamı alabiliyor. Ama eğer ki adamı almaya çalışırsa o sırada direkt killer onu omzuna almış oluyor. Bunu engellemek için kendine vurduruyor bir kere ki o sırada kanları temizlerken alsın. Mevzu o yani. Şimdi Kanada saatiyle mi, Türkiye saati, <laughs> İtalya saatiyle mi? Abi kusura bakmayın bu arada yayındaki şöyle bir durum var. Şu anda saat 3'e 10 var Kanada'da. Ben orada sabah 4 olacağı zaman burada 8 gibi falan giriyorum yayına. Sabah 8'de. Böyle şey oluyor yani, afyonun patlamadan merhaba gençler gibi oluyor. Olmuyor yani. Sesim falan da böyle yataktan yeni çıkma sesi falan. Kendi hoşuma gidiyorum gerçi, o ayrı bir konu. Ah. Tampi yerde. Sen kaçabilecek misin bakalım. O Blood havuzundan çığlık attı mesela. Kendi hoşuna gideceksin abi. Bir insan kendi hoşuna gidecek. Bak akşam 6'da açtığım zaman yayını burada saat 10 oluyor. Yanlışsam. 8 saat var abi. Kaç oluyor ben hesaplayamadım. 10 oluyor. Sabah 10. Gene sabah saati işte. E çünkü kahvaltısı var. Oo. Stompy bu sefer kaldırdılar, geri yatırdı ama Stompy daha asıldı mı? Birinci asılmasını mı yaşayacak? Bir tane jeneratör yapıldı. Bir tanesi yerde, iki tanesi ayakta, bir tane yaralı var. Sabah 10, sabah 10. Daha erken yaparsam ya su bile içemeden yayına başlamış oluyorum. Bir kahve yapıp falan kendime gelmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Çünkü yayıncılığın şeyinde fıtratında muhabbet sohbet var. O yüzden. Ya bir insan diğer türlü yamuluyor yani.
White Wolf teşekkür ederim su için bu arada. Unuttum. Kuru oldu boğazım. <coughs> Stomp'un ikinci asılması. Diğer çocuklar full canda. Territorial oynuyor. Bölgeyi bırakmamak üzerine oynuyor. Basement'ta ölmeleri çok kötü oldu. Basement'tan adam çıkarmayacak. Amaç basement'ta adamı bırakmak galiba. 3 tane jeneratör var. Abi kesin 3-4 gibi değil mi? 3-4 ne lan? 3'e ne ara indiniz oğlum? 3 ne? <laughs> Durun o kadar inmeyin. Yok 3 çok erken. 4 gibi falan yani. 4, 4, 5 gibi yani. 4 daha çok. Ah. Master düştü. Diğerin değil. Burada hatch'i bulup çıkması lazım. Hatch'i bulup çıkması lazım. Son kalan arkadaşın hatch'i bulup çıkması lazım. Buradan Musti'yi çıkaramaz. Oo, %4. Kendini kurtardı. Kendini kurtardı. %4 şansla kendini kurtarma şansım var. Eğer ki o öldü ama birini kurtarmış oldu şu an. O %4 şans işledi orada. Aa, decisive olduğu için de decisive'la kaçmış. Bravo. Killer'a dönelim o zaman. Killer'a dönelim. Musti'nin o hareketleri gerçekten çok güzel oldu. Kendini bir şekilde %4 şansı kullanarak kaçtı. Ondan sonra da decisive atarak kendini de kurtarmış oldu. Arkadaşını da kurtarmış oldu. Ama Allah'ın takdiri, yapacak bir şey yok. Ne direndin Musti. Güzel direndin Musti. Güzel direndin Musti. Oyun tamamen kapandı zannettiğimiz yerde bir geri dönüş oluştu. O paleti sana kırdıracak. Ben sana söyleyeyim. O paleti sana kırdıracak.
Saldı. Saldı burayı, daha fazla kovalamayacak. <clears throat> Paletleri kırmaya başlayacak muhtemelen. Diğerini de kırarsa mantıklı bir şey yapmış olur. Aa, şey yapmaya çalışıyor. Diğer adamların pek bir şansı kalmadığı için Akame üstünde tutmaya çalışıyor adamı. Diğerleri o sırada can yapsın diye. Çok mantıklı. Bir palet daha. Diğerinin kaçabilmesi için, mesafeyi koyması için önüne atladı. Musti. Musti bugün şova kalktı zaten ya maşallah. Evet, şansını zorladın ve bu asılımda ölüyor değil mi? Bu asılımda ölüyor. Parlayan yıldızlar abi. Parlayan yıldızlar. Şu an iki kişi iki jeneratör kaldı. Buradan iki kişi çıkabilirlerse bravo. Çok zor bir şey. Şu an gerçekten çok zor bir şey. Çocukların yerine bakarız. İkisi de aynı yerde zaten. Akame, Profesör Ses. Sez'e tekrardan geçmiş olsun bu arada. Sezai. Ha, birini görmüş. Birinin izlerini görmüş. Heh, buldu yerini. Kaçabilecek mi? O kaçarken jeneratör yapılabilecek mi? Hoppa! Profesör gitti. Diğerini bulacaktır. Bunu asmayacaktır. Diğeri de Akame. Bakalım Akame'nin durumu ne? Bu arada... Aa, çok güzel. Sürpriz geliyor. Sürpriz geliyor. Sürprizimiz de az sonra geliyor. Koş. Koş profesör. Kendini kaldırma perk'ü kullanmış. Oy oy. Kaç oğlum. Ah, God of Tears aldı. Bravo. Bravo bu arada. Tebrikler. İki jeneratör. Bir jeneratör kaldı. Profesör ölüyor mu şu an? İkinci asılması mı?
Güzel oynuyor. God of Tears, Parlayan Yıldızlar takımı güzel oynuyor. Bir adam bakalım hatch'i bulabilecek mi? Çok kötü bir durum yani. Hatch'i kapatacaktı zaten de. Tek şansı da hatch. Yani Killer'ın orayı o kadar rahatlıkla biliyor olması sıkıntılı bir şey. Çok bir şans bırakmıyor takıma. Noed de var. Game over. Eyvallah. Harbiden game over. Bu son maç mı bugün? Bir maçımız daha var mı? Bilmiyorum. Onu öğreniriz şimdi. Son maç da olur. Bir maç olabilir. Bir maç olabilir. 4 kişi öldü. God of Tears maşallah herkese kanca yolunu gösterdi. Değil mi? Aynı harita. Benim anladığım kadarıyla.
Bakayım.
Bu gibi.
O kartlar cici. <laughs>
Hadi bakalım.
Aynen aynı harita.
Aynı harita mı? Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Ah. Nurse. Aa, fena Nurse izlemeyeceğiz galiba. Killer banlama yok abi. Zevkine çünkü. Yani kompetitif turnuvalardan farklı bu. İlk kill'ini aldı. Çok hızlı bir kill aldı bu arada. Game over'ı aldı. Akame fena fena oynamıyor ha. Sadece aynı killer'ı oynayamıyorsun aynen. Yok ya, kendine öyle şeyler deme. Kirino. Kendine öyle şeyler deme. Yasak. Kendinize de laf etmek yasak. Birbirinize laf etmek yasak, kendinize de laf etmek yasak. Oo, fena gitmedi aslında da. Ah. Ah, güzel. God of Tears'a vurdu. Game Over'ı asmıştı. İki tane yaralıları var. İki tane yarasızları var. Kendinizi seveceksiniz ulan. Aynen. En çok kendinizi seveceksiniz. Bu Nurse sert. Güzel Nurse oynuyor. Decisive attı. Decisive var mıydı ya hala? Hala mı vardı Decisive? Hadi canım.
Bu Nurse oynamak çok zor ve adam rahatlıkla Nurse oynuyor bu arada. Ama işte bak, bu killer'ı bir daha oynayamayacak. Yani ilk maçta en iyi killer'ınızı oynamak hem iyi hem kötü diyebilirim. En iyi killer'ı bir bu, onu da bilmiyoruz gerçi de. Köşeye denk geldi. Bakalım. Aa, God of Tears Killer'a kafa atmaya geldi. God of Tears. God of Tears'ı salladı o yüzden. Çünkü belli God of Tears koşturmaya geldi onu. Boşu boşuna takip etmeye gerek yok deyip salladı. Aa, güzel. Güzel cıklar bunlar. Bir kişi kaçsa kaybedecek. En iyi killer'ını oynamak zorunda. Şu anda ama yok, karşı takımda kimse kaçamadı. Şu an evet, bir kişi kaçsa kaybedecek, doğru. Ben ne diyorum ya. Doğru. Şu an en iyi killer'ını oynamak zorunda. Başka şansı yok. Bunun özelliklerini de açıklasana. Teleport oluyor ama teleport olduğu yerde kimseyi vuramazsa nefes nefese kalma bir durumu var. Birine illaki vurması lazım gittiği yerde. İki kere gidebiliyor. Addon'a göre üç kere gidebiliyor. Ama nereye teleport olacağını tam olarak kestiremiyorsun. Yani çok zor teleport mekaniği. Uzun zaman killer oynayanlar ve makineyi öğrenenler milletin ağzını burnunu çok fena bir şekilde kırabiliyor yani. Çok eğildim. Çok mu eğildim? Ekrandan çıkmışım. Bir de böyle gör beni. Bir de böyle dene. Hoş geldin bu arada Ark. Dedim mi bilmiyorum. O kadar şey oldum ki. Ama bu killer acayip yavaş bir killer. Yani teleport olmak mecburiyetinde yürüyerek hiç kimseyi yakalayamaz. Onlardan çok yavaş. Oo. Çok güzel döndü. Nasıl katılamadın ya? Bilmem, çekilişe katılmış olman lazım. Allah Allah. Çekilişin süresi bitmiş olamaz. Yok, katılabiliyorsun hala. Bravo. Şu an birisi yerde duruyor. Burada toplam puana bakacağız değil mi? Herkes şey yaparsa.
Herkesi öldürürlerse toplam puana bakacağız. Eyvallah. Yak yak küfür. Karpe'yi körpe diye okuyacağım onu. Körpeyi asmış. Bunu da vurursa diyecektim ki vurdu. Eğer diğerinin asılmasına izin vermezse kimse buraya gelmiş ama kaçtı galiba. Bir tane jeneratör kaldı. Çok zevkli canım, aynen. Bunu öğrenebilmek çok... Ya benim oynayamadığım bir killer aslında. Bunu bir gün böyle size Nurse oynayabilirim. Ne kadar zor oynandığını göstermek için. Oynayabilen biri bunu kolaymış gibi gösteriyor. Mesela bu adam çok güzel Nurse oynuyor, Akame. Ve kolay bir oyunmuş gibi görünüyor. Nurse oynamak kolaymış gibi görünüyor. Oynayamayan adam da aslında ne kadar zor olduğunu daha iyi anlarsın. Kedi mi? Kedi mi gösterildi? Aa, kedi gösterildi ama turnuvadan sonra göstereceğime söz verdim. Turnuvadan sonra göstereceğim. Söz. Nerede bu adam? Nerede bu adam? Yakalaman lazım. Kimseyi kaçıramazsın. Akame. Şu an sürekli bir yerlere gittiği için... Aha. God of Tears'ı vurdu. Diğer arkadaşların ne yaptığını bir bakalım hızlıca. Aha, birini buldu. Evet, birini buldu. Onu da saldı. Killer'a geri dönmek ne kadar zor. Tek, tek tuşla Killer'a dönebilsem keşke. Ya Survivor'a dönmenin de böyle bir sıkıntısı var ya. Geri dönene kadar Killer aramıza aldı. Başka birini bulmak için çok fazla uğraştığından dolayı yerdeki kişiyi kaldırdılar bu arada. Büyük bir zaman kaybı oldu aslında. Jeneratör yaptırmamak amacı ama onun dışında çok tatlı ki şey oynuyor, Nurse oynuyor kendisi.
Oo, güzel yakaladın. Güzel yakaladın. Çok güzel yakaladı. Çok güzel yakaladı. Teknik anlamda en hızlı karakter bu sayılabilir. Çünkü bir haritayı baştan başa gidebiliyor. Ama aslında Hillbilly diye bir karakter var. Elektrikli testeresini açıyor ve bütün haritayı dolaşabilen bir adam. Yani ikisi de çok global killer'lar aslında. Blight da çok hızlı, evet ya. Blight çok hızlı. Çok yeni killer, o yüzden aklıma gelmedi, kusura bakma. Çok yeni bir killer o. Bir kişi yerde, iki kişi yaralı. Hepsini sluglamak zorunda galiba. Yoksa buradan çıkamayacak. Hepsini sluglamak zorunda. Diğer, ah, yerden kalktı bir tanesi. Arkadaki jeneratörü vur bir. Vur bir. Tamamsın. Şimdi dön. Bütün jenler açıldı, bir tane ölü var. 3 kişi ayakta. Kapılar açılmadan kimseyi bulabilecek mi? Şu an iş killer için çok heyecanlı bir hale geldiği için rush yapmak zorunda şu an. Öyle bir sıkıntısı var. Ah, kapı açıldı. Kapı açıldı. İlk çıkan var. Çıkışı verdiler. Çıkışı verdiler. Eyvallah. God of Tears, Parlayan Yıldızlar takımı bu maçı kazandı.